Hı? Bu niye beni arıyor? Efendim. Efendim.
Ben bugün oyuna girmeyeceğim. Kız ayrıldı benden. <laughs> Neymiş efendim bir tane herif. Onu diye yapsam.
Lan kes ağlamayı. Saçma salak işlere odaklanıp antrenman yapmazsan tabi ayrılır amına koyayım. Hadi şimdi siktir git antrenmana.
One enemy remaining.
Oğlum düşünsene lan. Düşünsene eski sevgilinin yeni sevgilisi seni gösterip ben bu adam gibi oynamak istiyorum diyor.